Jelibonlarım, kanalımıza hoş geldiniz. BTS'te kendi tabiriyle de seksi olduğunu belirten Jimin bu tarafını sahnede hep göstermiştir. Etkileyici dansıyla beraber sahnede farklı bir aurası vardır. Taehyung ise dile getirmese de tiyatral kabiliyetiyle sahnede bambaşka birisine dönüşüyor. Sanki sadece dans etmiyor, kullandığı jest ve mimiklerle resmen o anı yaşıyor. Bu sevimlilik abidesinin sahnedekiyle aynı kişi olduğuna kim inanır? Her zaman abilerinin izinden giden grubumuzun altın çocuğu ergenlikten çıkıp genç bir yetişkin olduğu 2019 senesinde dünya turunda sahneden ARMY'lere daha seksi olacağına dair söz vermişti. Hadi gelin o anlara beraber bakalım.
다음에도 섹시한 정국이 기대됩니다.
Geçen zaman içerisinde Euphoria'da sevimli bir Jungkook varken My Time şarkısında ise kıyafetleri ve dansıyla bambaşka bir solo performans sergiledi. Black Swan'daki transparan bluzu görseliyle de artık seksi bir Jungkook olduğunu bizlere ispatlıyordu. Ve 2020 senesine geldiğimizde dünya çapında yapılan oylamada birçok ünlü ismi geride bırakarak dünyanın en seksi erkeği seçildi. Yani sözünü tutmakla kalmadı, aynı zamanda bu durumu tescil etti.
전 세계에서 가장 섹시한 남자 1위로 꼽힌
Katıldıkları programında ise dünyanın en seksi erkeği olarak sunuldu. Geçen bu süre zarfında farklı stilleri denediği saçlarıyla da ARMY'leri her zaman şaşırttı. Önce saçlarını uzattı, sonra perma yaptı ve çok eleştiri alsa da saçlarının yanlarını kazıttı. Yanları kazılı uzun saçlarını hatta tepeden bile topladı. Yeni tarzına bu farklılığı da yansıttı. Ve son olarak sarışın saçlarıyla da son dönemde yine kendinden çokça söz ettirdi. Peki sizler Jungkook'un bu görselleri hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce grubun en seksi üyesi kim? Yorumlarınızı bekliyorum. Hepinizi morluyorum. Hoşçakalın jelibonlar.